Lezzetli Sunumlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere nefis, lezzetli döner tadında tavuklu bulgur pilavı yapıyorum. Videomun devamında bulgur pilavımın ve döner tavuğumun nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde izleyeceksiniz arkadaşlar. Umarım sizler de beğenir ve sizler de denersiniz. Çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Keyifli seyirler diliyorum size. Bulgur pilavımızı yapmaya başlıyoruz. Bulgur pilavımızın dip sosuna iki adet domates doğradım, iki adet yeşil biber doğradım ve bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ettim. bir yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. bir iki dakika kavurup bulgurlarımızı ilave edeceğiz. Domates sosumuz güzelce kavrulsun arkadaşlar. Bulgurumuzu da ilave edelim. Bulgurumuzu da e, sosumuzla birlikte iki üç dakika kadar kavuruyorum. Daha sonra e, tavuğumuzu haşladığımız suyu kullanacağız bulgur pilavımızda. Daha lezzetli olacak. Domates sosumuz hazır. E, artık bulgurumuzu da ilave edelim. Bir buçuk su bardağı bulgur kullanıyorum. Yaklaşık dört kişilik bir yemek olacak. Bir tatlı kaşığı dolu dolu tuz ilave ediyorum. Eğer tavuk haşlanırken tuz ilave etmişseniz tavuk suyuna tuz oranınızı azaltabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben e, tuz ilave etmeden tavuğumu haşlamıştım. Evet, tavuk suyumuzu da yavaş yavaş ilave ediyorum. Bulgurumuz için su ölçüsü veremiyorum arkadaşlar. Çünkü her bulgurun cinsine göre değişiyor çektiği su oranı. O yüzden bulgurumuzu kontrol ederek pişireceğiz.
Şu anda benim ilave ettiğim su oranı iyi gibi görünüyor. Gerekirse daha sonra çok az su ilavesi yapabiliriz. Tuzumuzu da ilave ettik, suyumuzu da ilave ettik. Tenceremizin kapağını kapatalım. Kaynayana kadar iki üç dakika kadar orta ateşte ve daha sonra ocağımızın altını kısarak pişirmeye devam edelim. Tavuklu bulgur pilavımız için ilk olarak tavuğumuzu haşladık. Tavuğumu aldım, ben didikledim güzel bir şekilde küçük küçük parçalar haline getirdim. Ben tavama üç yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Sırasıyla baharatlarımı tavuğumu ilave ediyorum. Tavamıza ilk olarak tavuğumuzu ilave edelim. Haşlarken e, tuz ilave etmemiştim. Böyle bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum tavuğa. Bir çay kaşığı kadar da pul biber ilave ediyorum. Karabiber ilave ediyorum. Yine bir çay kaşığı kadar karabiber ilave edeceğim. Baharat oranını herkes kendi damak zevkine göre ayarlayabilir. Kimyon ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da kekik ilave ediyorum. Evet, tavuğumuzu ara ara karıştırıyoruz arkadaşlar. Hafif böyle kızarıyor. Bu şekilde baharatlarla birlikte döner tadında oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bulgur pilavıyla birlikte döner tadında tavuk eti harika, lezzetli bir pilav oluyor. Arkadaşlar tavuğumuzu üç dört dakika kavurduk, karıştırdık. Böyle güzel lezzetli döner tadında bir tavuk yaptık. Yanında da bulgur pilavımız hazırlandı. Evet, servise hazırız. Yemeğimizi servise hazırladık arkadaşlar. Biz bugün karpuzla birlikte bulgur pilavımızı yemeyi düşünüyoruz. Yanında cacık ya da salata çeşitlerini de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.